Merhaba, iyi günler. 3 Nisan 2025. Japonya ile Asya'da binlerce yıllık dostluğumuz, komşuluğumuz, akrabalığımız var. Asya insanları Japonya'ya ve adalarla iyi ilişkiler geliştirdi. Tarımda, balıkçılıkta ve karşılıklı gidip gelmelerde, ticarette, alışverişte. Biz Japonya, Kore, Asya ülkeleri, Çin ve Hindistan olmak üzere Afganistan fazla donanımlı değiliz. Oysa binlerce yıldır bu bölgede baharat yolu ve İpek yolu ile bizim atalarımız bunlar da bu bölgeyi yaşadılar, bu bölgede ticaret yaptılar, hayvancılık yaptılar, ziraat yaptılar, karşılıklı savaşlar yaptılar ve uzun yıllar barışlar içinde yaşadılar. Barış dolu ortamlarda mimari gelişti, müzik gelişti, kültür, sanat gelişti. Yeni yeni arkeolojik bulgularda bazı belgeler, bilgiler, eserler çıkıyor ve yorumluyoruz. Japonya'nın tarihi de şaman, Türklerin tarihi de şaman. Doğaya tapmak, yani dağa, taşa, ateşe, insana saygı göstermek, izin almayı bilmek, bu çok önemli bir kavram. İşte kapitalizm bunu yapamadı. Kapitalizm saldırarak, yok ederek, yıkarak, el koyarak insanlık tarihini değiştirdi. Masum insanları öldürdü. Afrikalı zencileri köle yaptı. Türkiye'ye ve Türk toplumuna zarar verdi. Hala vermekte. Bir insan zengin, 99 insan aç. 2 milyara yakın dünyada insan temiz su kaynaklarına ulaşamıyor. Birleşmiş Milletler'in raporu bu. Bazı gelişmiş ülkeler, Türkiye'de dahil olmak üzere pek çok ülkede sondaj faaliyetleri gösterip su hediye ediyor. Depo hediye ediyor, havuz hediye ediyor, musluk hediye ediyor, vana hediye ediyor. Vanayı bilmeyen, dünyada musluğu bilmeyen sınırsız binlerce insan var. Sayısını bilemezsin. O platolarda, dağlarda, ovalarda, çöllerde. Nasıl sayacaksın?
Bu suların içerisinden, samanların içerisinden bir çürümüş kitap. Güzel, değerli bir kitap. İşte fazla kurcalamadım. Biraz da güneş görsün diye bekledim. Nemi gitsin diye. Bu halde yani fazla konuşulacak bir şey yok. Konuşsam bir şey olmuyor. Dedemin bir şarkısı vardı. Bir sözü vardı, türküsü. Bazen söylerdi. Söylesem olmuyor, sussam çare değil. Öyle bir şeydi. Bir gün bir bakayım notlarıma da tamamından buna söyleyeyim. Sussam gönül razı değil, konuşsam olmuyor. Bazen Allah rahmet eylesin öfkelendim hele babama karşı. Bu dörtlüğü, bu ikiliyi, iki dizedir bu. Dörtlük değil. İki dizeyi söylerdi yani. Çürümüş tabii. Yılların içindeki şeylerden, sulardan, sellerden. Şimdi bu tozu da kaldırmadan, öksürmeden de yavaşça okumak istiyorum yani. Bir maskenin itirafları. Yukio Mişima. Çeviren Zeyyat Selimoğlu. 21. Yüzyıl Klasikleri 5. İstanbul 1966. 66'dan günümüze. Bir maskenin itirafları Japonca adıyla Kamen no Kokuhaku, İngilizce adıyla Confessions of a Mask, Almanca adıyla Geständnis einer Maske. 20. Yüzyıl klasiklerinin beşincisidir. Almancadan çevrilmiştir. Emeği geçenlere teşekkür ederiz. Kapak Ayhan Erer. Saygıyla, hürmetle, teşekkürle anıyoruz Ayhan Erer'i. Japon roman ve hikaye edebiyatı Tahir Alangu. Türkiye'nin yüz akı. Bir kalem, bir aydın. Çok severim. Türk edebiyatının batıya yönelişinin eskiliği 100 yılı geçiyor. Batı'nın Fransızlardan başka uluslarının edebiyatlarını bile yeni yeni tanıyoruz. Bu arada dünya uluslarının sanat ürünlerinden yoksunluğumuzu anlatmaya, Japon romanı, Çin novellerinden söz etmeye henüz başlamadık bile.
Önümüzdeki yıllarda çeviri edebiyatımızın artık yalnız batıya değil, dünya edebiyatlarına yönelmesini istemeli, çabalarımızı bu yöne döndürmeliyiz kanısındayım. Bunun artık zorlayıcı olmaya başlayan gereklerini açıklamanın yeri böyle bir roman çevresinin ön sözü değil elbette. Ama bu eser ve bunu izleyecek diğerleri okununca Japon romanının Batı örneklerini aratmayacak bir seviyede olduklarının şimdilik okuyucu katlarınca olsun anlaşılacağını düşünüyorum. Japon edebiyatının altın çağı 794 yıllarından başlıyor. Yeni merkez Heiankyu'nun kurulduğu günlerden, o günlerde İmparatorluk Sarayı'nda hemen yalnız güzellik, şiir ve aşk için yaşanıyormuş sanırsınız. Saraylı erkekler Çin tarih ve edebiyatı üzerinde araştırmalar yaparlarken kadınlar da özlem ve yaşantılarını ince fırçalarıyla şaşılacak bir gerçeklikte günlüklere kaydediyorlardı. Japonya'nın bugün bile en önemli edebi yaratmalarından biri sayılan Prens Genji'nin romanı o günlerden kalma bir yadigar. Prens Genji'nin romanı Genji Monogatari 1001 ya da 1015 tarihlerinde meydana geliyor. Yazarının adı bilinmiyor. Yalnız Prens Genji'nin yanında görünen kitabın baş kadın kahramanı Murasaki'nin aynı zamanda eserin yazarı olduğu sanılıyor. Bu Murasaki adı Japon edebiyatında önemli roller oynayan kadın yazarlar listesinin de başında geliyor. Eserin yazarı sözlü gelenekte sürüp giden bu konudaki eski destan ve halk hikayecilerin kodekslerindeki rivayetlerin bir derleme ve düzenlemesini yapmış görünüyor. Prens Genji'nin romanı prensin gençliğinden aşka adanmış serüvenlerinden bahsediyor. Benzerlerine Rönesans'tan kalma İtalyan novellerinde ve Çin kroniklerinde rastladığımız hikayelerin birleşmesinden meydana gelmiş bir roman.
Batılılar bu eseri Doğu Asya'nın en modern edebiyat ürünleri arasına koyuyorlar. 13. yüzyılın başlarında politika ve sanat ülkenin doğusundaki yeni merkez Kamakura'ya kayıyor. Yeni bir toplum katı olarak güçlenip gelişen şövalyeler burada sert ve erkekçe bir yaşam sürüyorlar. Birbirleriyle durmadan çekişen ve yarışan soylu ailelerin serüvenlerini dile getiren epik eserler içinde bu çağdan kalan en önemlisi Heike Monogatari ve Genpei Seisuki. İki. Yüzyıllar boyunca dillere destan olmuş, halka kadar inmişti. Ama yine de Heian çağının barışçı parlaklığına özlem duyuluyor. Prens Genji'nin romanında anlatılan dünya hatırlanıyor. Böylece eski saray yaşayışından gelen yüksek kültürün inceliği ile şövalyelerin canlı ve basit yaşama düzenlerindeki güzelliğin bir bileşimine ulaşılıyordu. Bütün bunların en belirli ifadesini keşiş Yoshida Kenko'nun Tsurezunegusa adını taşıyan aforizmalarında buluyoruz. Burada zarif, ince bir anlatımla eski çağların yüceleştirildiğini görüyoruz. 15. yüzyılın ortasından 17. yüzyılın başlangıcına kadar yurdun altını üstüne getiren iç savaşlar sürdü gitti. Sonunda 1600 yılında Sekigahara Savaşı ile Tokugawa ailesi ülkeye 250 yıl sürecek bir barış getiriyor. 1700 sıralarında da Tokugawa edebiyatı en yüksek noktasına ulaşıyor. Bu çağın yazarları belli bir türe bağlanmadan yazıyorlar. Bu bir şehirli edebiyatıydı. Yaşamanın zevkini yansıtıyorlardı. Bu devrin en ünlü yazarı Ihara Saikaku, Hirayama Togo, eğlence yerlerinin canlı tasvirleriyle çağının dünyasını yansıttı.
Osaka'da doğan ve yine orada ölen Saikaku 1642-1693 varlıklı bir tüccar ailesinden geliyor. Edebiyata genç yaşında haiku şiirleri yazarak yöneliyor. Sonradan şehirli hayatını anlatan töre romanları yazarak ününü ve alanını genişletiyor. Tüccarların yaşayışları, para hırsları, eğlence yerlerindeki erotizmin çeşitli görüntülerini tasvir eden romanları o devrin en yaygın modası geçerli roman örnekleriydi. Üç kısa mısra içinde bir hayat parçasını anlatmasını bilen Saikaku, gerçekleri de bütün renkli ayrıntıları içinde tasvir ediyordu. Eserleri Japonya'da hala unutulmamış. 19. yüzyılın ortalarında Batı'nın büyük devletleri dünya yüzünün son cennetinin uzun zamandır kapalı kalmış kapılarını çalınca Japonlar da Avrupa kültürü ile temasa gelmek zorunda kaldılar. 1885 yılının Japon roman ve hikaye edebiyatı için büyük önemi var. Genç üniversite öğrencisi Tsubo Uchi romanın varlığı ve niceliği üzerinde adındaki araştırmasını o sıralarda yazmıştı. Bu eserinde Avrupa edebiyatı teorilerini anlatıyor, o güne kadar Japonya'da yürürlükte ve egemen olan moralist ve eğlendirici tendansı reddediyor. Yazarlardan dünyayı ve insan tabiatı olduğu gibi ayrıntılarıyla tasvir etmelerini istiyordu. Böylece yüzyılın dönemecinde Fransız naturalizminin Japonya'ya işlemesi için gerekli ortam hazırlanmış oluyordu. Yüzyılımızın ilk 10 yılı sona erdiği sıralarda aşırı naturalizmin Japon edebiyatına getirdiği septiklik ve hayat düşmanlığı artık yorgun düşmüş bulunuyor.
Ünü ve eserleri geniş kitlelere yayılan Soseki Natsume bu hava içinde edebiyat yoluna girdi. Hayatın aydınlık ve yararlanmasını bilenler için mutluluk verici olduğunu, gündelik hayat yollarından bu mutluluğa ulaşabileceğini anlatan S. Natsume bir bakıma Ahmet Mithat Efendi gibiydi. Tam zamanında gelmiş, yeni edebiyatı halk kitlelerine götürmüştü. Soseki Natsume, Japonya'da sık sık görüldüğü üzere kendi çevresinde bir yazarlar grubunu topladı. Bir merkez haline geldi. Tokyo'da doğan ve orada ölen 1867-1916 Soseki Natsume ilk eserlerinde Avrupa etkisi altında romantik bir neo-idealist olarak görülmüştü. Daha sonra analizci psikoloji anlatımına geçti. Hikaye alanında eski okullardan birine bağlanarak gazeteciliğinden gelen bir rahatlıkla neyi denerse denesin geniş okuyucu kitlesinden uzaklaşmadı. Yüzyılımızın ikinci 10 yılında ortaya çıkan yeni bir edebiyat grubu da naturalizme karşı yeni bir tepki ile ün saldı. Bu yolun öncüsü Naoya Shiga doğumu 1883, eski anlatım geleneklerine aşılanmış bir naturalizm yerine daha olumlu bir gerçekçiliğe yöneldi, hikayeleriyle tanındı. İşte böylece Japon hikaye ve roman edebiyatı kaba çizgileriyle burada kısaca ve başlıca aşamalarına işaret ettiğimiz bir yoldan geçti. Bugünkü Japon hikaye edebiyatında ben hikayesi tekniğinin göze çarpacak ölçüde yaygın olduğunu görüyoruz. Bu öylesine rahat bir anlatım yolu ki Japon yazarları düşünce ve duygularını olduğu gibi eserlerine aktarabiliyorlar. Bu anlatımda olaylar arka plana doğru itilmiştir. Pek önemsenmemiştir. Kısa paragraflar halinde yürütülen anlatım küçük hikayeden çok novele kaçıyor. Japon edebiyatında küçük hikayeyi geliştirmeye yönelen pek az yazar var. Yapının özündeki olayı daha etkili kılmak için Japon hikayecisi fazlalıkları atmaya yanaşmıyor.
Bundan dolayı Batı edebiyatı etkisinde kalan kimseler Japon hikayelerini okurlarken gerilimi yüksek bir aksiyon bulamayacak, sürükleyici bir tempoya kendilerini kaptıramayacaklar. Ölüm bile hikayede sükunet, sessizlik, bir soluk gibi havada eriyip giden lirik bir anlatımla verilecektir. Haiku şiirlerinin kısa yapısındaki anlam genişliğinin nasıl farkına varıldıysa, bu Japon hikaye edebiyatının kendine has lezzetinin de farkına varılacaktır. Asya'dan gelen bu güçlü anlatımın Avrupa'dan getirilenlerden farklı bir lezzet taşıdığını göreceğiz. Asya uluslarının edebi ürünlerinin dünyaya çıkması çok gecikti. Çoğunda ölçüye vurulabilecek değerlerin olup olmadığı bile bilinmiyor. Çağdaş Japon edebiyatının Batı ülkelerinde tanınmasının son yıllarda birdenbire hızlandığını, dünya bestselleri arasında Japon romancıların da girdiğini görüyoruz. Çağdaş Japon hikaye ve roman yazarları içinde en ünlüleri Batı dünyasında da tanınıyor. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun.